Merhaba arkadaşlar. Bugün buna beraber bakalım istedim. Ne olmuş? Nereye gidiyor? Acayip bir değişik bir kovan. Ha, böyle şuralara yapmış bir şeyler. Buralara yapmış. İçi, içi, içi nereye gitmiş? Burası yeni yumurta. Burası çatlamış. Yumurtayı çatlatmış bir. Ana burada geziyor. Burası da aynı. Kapatmış yürüyor. Oo. Bura tepeden aşağı. Güzel. Burada ileri doğru düzelir. Bir. Burada kapalı. Orada kapalı. Kaç taneymiş bu ya? He. iki, dört, altı, altı çıta bir arı. Yiyecek durumu az ve böyle bir arının böyle bir arıya biraz daha ha, son kapak çıtası. Yani altı çıtanın altısı da yumurta yavru. Altı çıtanın altı çıtası da. Ne yapacağız buna? Buna Buna ballı verelim ya. Buna böyle bir ballı vereceğim.
Aslında şöyle güzel. Ne oldu? yedi çıta. Ya kek verme diyorlar da bu keki ben çoktan vermişim arkadaşlar. Bu polenli kek. Öyle hadimeye arının çekebileceği bir şey değil. Yani polenli kek öyle hadimeye bit- bitmez. Şunları da temizleyeceğiz. Ve arada bal yok yani. Bal olmaması bakmadığım anlamına da gelmez. Ama işte adam ihtiyaç fazla demek ki. Neyse, iki arı daha var. Onlara da hepsine bakıyorum da. Birine araya petek girmiştim. Ona ne olmuş? Bir tane de en zayıfımız vardı şu. Ona bakalım. Çekim devam ediyor. Ha, bu zayıftı. Buna ne yaptık? Buna bir tane kapalı verdik. Bunun bir tane bir çıta kapalısı vardı. Bir çıta kapalısı vardı ama işte dediğim gibi bu en son yapılan bir bölme. Bir de yağma yedi. Yani başına işler geldi. Ne yapalım? Soktu namussuz ya. Heh. Bu da petek metek istemiyor. Bunu takviye verdim. Patlatmış. Yumurtlamış. Bu şekilde bir takviyemiz var. Bu yürür. Bundan sonra yürür. Petek bile isteyeceğini düşünmüştüm ama istemiyor. Şimdi bu da dursun böyle. Hı. Bir de şuna bakalım. Bunda da geçen günlerde araya verdiğim, araya petek verdiğim bir kovan. Aradaki petek ne olmuş? Aradaki petek Neden araya verdik? Çünkü buradaki ballısı, ballı peteğine dokunmasın, orada uğraşsın. O petekle uğraşsın. Temizlenmiş, yarın bir gün atar. İki, iki gün önce falan vermiştim bunu. Polen basmış. Ama işte sürekli gelemediğimiz için neden araya verdik? Ee, sürekli gelemiyoruz. Ve bu arı kapalısı falan iyi. Kapalı falan iyi. Buna, bu pete buna vermeyeceğim. Vereceğim de orada vermeyeceğim. Balı yesin öyle gelsin. Bu da geri kalanlardan biri. Aslında beş çıta bir arıymış da altı çıta şu an. altı çıta bir arı için biraz geriden geliyor. altı çıta arı şimdiye karşı duvara toslamış olması lazım. Ama adam istifini bozmuyor. Bir tane de şunun birine bakalım. Önce şunun birine bakalım. Yani ben de merak ediyorum bu. Şuna bakalım. Neymiş? Nereye gitmiş? Hmm. Ah, varan bir. Araya gerekli şeyler veriliyor. Ha, buna peteğini vermişiz.
Yani bu da yakında patlar ve yürür. Patlamış, pat, arka peteklerde patlamış, patlayan var. Şuna bakalım. Burada patlamış. Yeni kapananlar, açılanlar, yüzükler, müsükler. Yüzükler şimdi yani daha bugün bir tane erkek gördüm. Bir tane erkek gördüm. Erkekler tamam, erkeğe atmış da çıkmış çıkan bir tane erkek gördüm şimdiye kadar. Bağın arılarda çoğunda polen blokası bile oluşmuş. Ama bu poleni değil, farklı bir polen toplamayı düşünüyorum. Ha, düzeni iyi aslında, güzel. Patlatmış, yumurta atmış. Yani bir eksik gedik bir şey göremiyorum. Son çıtaya da baksak mı? Yani bakalım. Gelmişken bakalım. He bak. Bunu bal çıtası yapmamış. Yavrulamış yani. Normalde bu bal çıtası olması gerekiyor. Ama adam bunu öyle görmemiş. Ve ben bunun şu boşluğuna bir tane kabarmış atacağım. Bunu atacağım. Arkadaşlar e, güve bakalım. Bunu buradan alalım. Bunu buraya atalım. Şöyle. Hı. Yani arada aşırı bir iştah var. Bal kemeri falan oluşturma derdi yok. Adam yürüyelim gidelim diyor. Bu peteğe bakmadık.
Kızdı mı lan? Bu peteğe ana yumurtlamış. Son peteğe de yumurtlamış. Ne oldu o zaman? iki, dört, beş, altı tane, altı çıtaydı. Altısına da yumurtlamış. Ya işte. Kimisi iyi der, kimisi kötü der yani. Adam yani ballık tayin etmemiş. He, bugün altı Mart mı yedi Mart mı neyse yazarım onu. Durum böyle. Bir sıkıntımız yok. Haydi görüşürüz bakalım.